Ramazan bayramınız mübarek olsun. Hayırlı bayramlar.
Hepinizin Ramazan bayramı kutlu olsun.
Herkesin Ramazan bayramı mübarek olsun.
Ramazan bayramınız mübarek olsun. Herkese hayırlı bayramlar.
Hayırlı bayramlar.
أتمنى لكم الصحة والعافية كل عام وأنتم بخير.
Hepinizin bayramı kutlu olsun.
Öğretmenlerimin, arkadaşlarımın, Katar ve Türkiye'de yaşayan herkesin bayramı kutlu olsun.
Bayramlar evde de güzel.
Tüm İslam aleminin
Ramazan
bayramını kutlar.
Herkese iyi bayramlar.
Eid Mübarek. Bayramınız mübarek olsun.
Ramazan bayramınız mübarek olsun. İyi bayramlar.
Bayramınız mübarek olsun. Nice sağlıklı bayramlar dilerim.
Ramazan bayramınızı kutlar, sağlıklı mutlu tüm sevdiklerinizle nice bayramlar geçirmenizi dilerim. Hayırlı bayramlar.
Ramazan bayramınız mübarek olsun. Hayırlı bayramlar dilerim.
Şeker tadından bir bayram geçirmemiz dileğiyle iyi bayramlar.
Sevdiklerinizle birlikte geçireceğiniz mutlu nice bayramlar olsun. Her gününüz bayram tadında olsun. Mutlu bayramlar. İyi bayramlar Ezel.
İyi bayramlar abi.
Ramazan bayramınız mübarek olsun. كل عام وأنتم بخير. عساكم من عواده.
كل عام وأنتم بخير.
Oruç ve ibadetleriniz makbul. Ramazan bayramınız mübarek olsun.
Herkesin Ramazan bayramı kutlu olsun.
Ramazan bayramınız mübarek olsun. عيدكم مبارك. عساكم من عواده.
Bayramınız kutlu olsun.
Koronalı günleri yaşadığımız bu dönemde
Dostluğu, sevgiyi ve geleceği,
aşımızı, ekmeğimizi, soframızı,
hüznümüzü, acımızı,
gurbette yalnızlığımızı paylaştığımız,
birlik ve beraberliğimizi,
kardeşlik ve dostluğumuzu en sıcak şekilde hissedeceğimiz Ramazan bayramımızı tebrik eder, mutluluklar dileriz.
Ramazan bayramımızı tebrik eder, mutluluklar dileriz.
Çin İmparatoru ülkenin sıkıntılı olduğu bir dönemde ülkenin bütün bilginlerini toplar ve bize öyle bir cümle bulunuz ki bu bütün çektiğimiz sıkıntıların devası olsun diye emreder. Bilginler bir hafta sonra imparatorun huzuruna çıkmak için izin isterler. İmparator sorar, buldunuz mu diye. Bilginlerin sözcüsü de evet imparatorum bulduk der. İmparator nedir diye sorduğunda bilginlerin sözcüsü bu da geçecek diye cevap verir. Evet çocuklar, bu da geçecek. Bu bayramı sağlığımız için evimizde ailelerimizle birlikte geçireceğiz. Ama bundan emin olun ki birlikte huzur ve güven içinde geçireceğimiz nice bayramlarımız olacak. Hepimizin, hepinizin Ramazan bayramı mübarek olsun. Bayramlar eve de sığar.
Nerede o eski bayramlar sözü? Bir bayram klişesi değil bugün. Yaşadığımız şu günlerde yaşam tarzımız gibi geleneksel alışkanlıklarımız da değişti. Bayram ziyaretleri, el öpme merasimleri. Şeker toplamak için kapı kapı gezen çocuklar yok bu bayramda. Ancak bayram paylaşmaktır. Sevdiklerimizi hatırlamaktır bayram. Gidemesek de, göremesek de sevdiklerimizle birlikte nefes aldığımız her gün bayram. Mesafelere rağmen birlikte olalım ki bayramlar bayram olsun. Ramazan bayramımız kutlu olsun.
Ben de sizi çok öpüyorum anneciğim babacığım. İyi bayramlar dilerim. Hoşça kalın. Bu bayram sevdiklerimizle bir arada olmayabiliriz. Fakat önemli olan kalplerin bir olması. İnşallah gelecek bayramlarda sevdiklerimizle yan yana sarmaş dolaş olalım. Hepinize iyi bayramlar diliyorum.
Merhabalar. Huzur dolu bir bayram temenni ediyor, şeker tadında geçmesini diliyorum. Mutlu bayramlar.
السلام عليكم جميعا وكل عام وأنتم بألف خير بمناسبة عيد الفطر سعيد إن شاء الله.
Ailenizle ve sevdiklerinizle hayallerinizin gerçekleşeceği bayramlar temennisiyle. Mutlu bayramlar!
Mutlu bayramlar!
Değerli Katar Türk Okulu ailesi, her anlamda mahzun bir Ramazan yaşadık. Sahuru, iftarı, teravihi, cumaları, Ramazan eğlenceleri, her anlamda sosyal bir ibadet dönemi olan Ramazan ayı evlerimizde mahzun ve buruk olarak geçti.
Siz değerli velilerimizin ve öğretmenlerimizin özverileri, çocuklarımızın gayretleriyle yürütülen uzaktan eğitim süreci okulumuzda son derece verimli bir şekilde devam etmektedir. İnşallah en kısa zamanda bu koridorların, okul bahçelerinin yeniden dünyanın en güzel şarkılarıyla, çocuk sesleriyle dolmasını temenni ediyorum. Ramazan bayramının özellikle sağlık alanında tüm dünyada yeni müjdeler getirmesini, hepimize çifte bayram olmasını temenni ederek okul aile birliğimizin, velilerimizin, öğretmenlerimizin ve öğrencilerimizin mübarek Ramazan bayramını kutluyorum. Eid mübarek, hayırlı bayramlar olsun.